Merhaba arkadaşlar. Yenilen yabani otlardan üçgül otu, çayır üçgülü, farklı isimleri de var. Kırmızı üçgül de deniliyor. Yonca otu da diyebilirsiniz. Üç yapraklı yonca yaprakları. Bu çiçeklerin çayları yapılıyor kurutularak. Yaprakları da yenilebiliyor. Hem çiğden salatalara konulabiliyor. Hem de kavurması da yapılabiliyor. Çok faydalı bir bitki. Hayvan yemi olarak da kullanılan bir bitki. Gördüğünüz yerde bu çiçeklerinden mutlaka toplayıp kurutun. Çayını yapın. İçin, çok faydalı. Bağışıklık sistemini arttırıcı. Yapraklarından, yonca yapraklarından salatalarınıza koyun. Kavurarak pişirebilirsiniz. Çok güzel, lezzetli. Ispanak gibi kullanabilirsiniz yapraklarını da. Ispanak gibi kavurabilirsiniz. Bu kırmızı üçgül bitkisi bu şekilde. Pembe çiçekleri var ama ismi kırmızı üçgül, çayır üçgülü de deniliyor. Siz de gördüğünüz yerde toplayıp faydalanın. Günde bir bardak çiçeklerinden kurutarak yaptığınız çaydan günde bir bardak tüketin. Çok faydalı, çok da güzel bir bitki. Yağış alan, çok yağış alan bölgelerde daha çok görülebilir. Bu da arkadaşlar labada, efelek, evele gibi isimleri de var. Bu bitki de sarması yapılarak yenilen bir bitki. Çok faydalı bu bitki de. Bunu da mutlaka görürseniz toplayın. Sarmasını yapın ve çok da lezzetli bir ot. Her yerde de görebilirsiniz. Çok var. Labada otu. Diğer etrafında küçük otlar da turp otları ama onlar daha büyümemiş. Bakın labada otu çoğu yerde var. Çok besleyici ve çok faydalı bir bitki. Mutlaka siz de deneyin. Faydalanın bu bitkiden.
Bu da dikenli kapari bitkisi. Bu da çok faydalı ve güzel bir bitki. Kırkkilit otu. Kırkkilit otu da çok faydalı. Eklem bölgelerinizde ağrılarınız varsa kurutarak çayını yapabilirsiniz. Zaten 4-5 günde kuruyor. Bir tutam alırsınız kurumuş yanına bir yemek kaşığı kadar kurumuş kırkkilit otuyla çayını demleyebilirsiniz. Çok faydalı bir ot. Gövdesinde de bölüm bölüm şekiller var. Aynen eklem bölgelerine benzer. Çok faydalı bu ot da. Ebe gümeci otu. Çok güzel ve lezzetli bir ot. Mutlaka toplayın. Kökünden toplayın. Aynen ıspanak gibi kullanın. Ispanak gibi kavurup yumurtalı da yapabilirsiniz ya da yumurta sevmiyorsanız yoğurtlusunu yapabilirsiniz. Limon sıkarak ekşili yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel ve çok faydalı bir ot. Mutlaka deneyin. Çok beğeneceksiniz. Bu da ısırgan otu. Çoğu kişi biliyor zaten. Kaşındırıcı bir özelliği var toplarken. Eldiven giyerek toplayabilirsiniz ve mutlaka faydalanın bu ottan. Çok faydalı ve lezzeti de çok güzel. Yine ıspanak gibi kullanabilirsiniz. Ve her yerde görebilirsiniz. Birçok yerde var. Mutlaka deneyin. Yapmadıysanız da yapın, mutlaka deneyin. Tadı çok güzel ve yakışıyor kavurmalara. Farklı otlarla kavururken de koyabilirsiniz. Yıkandıktan sonra da zaten dikeni gidiyor. Kaşındırmıyor. Sadece toplarken biraz kaşındırıyor. O kadar. Da çok güzel bir lezzetli bir ot. Sirken otu. Bunların iki çeşidi var. Kara sirken, beyaz sirken. Bu beyaz sirken olanı. Çok güzel bir ot bu da. Çok lezzetli. Bulduğunuz yerde uç kısımlarından toplayın ve faydalanın.